Herkese merhabalar. O kadar çok krizlerle karşılaşıyoruz ki gün içerisinde hemen her gün bunları aşmakla ilgili bir motivasyonumuz oluyor ve bunları aşabilmek için çeşitli yöntemler geliştiriyoruz kendimizce. Ama bunlar daha ziyade iş yerinde kişisel ilişkilerimizden kaynaklanan krizler olabiliyor. Bazen evde yaşadığımız krizler olabiliyor. Bazen de sosyal hayatımız içerisinde yaşadığımız krizler olabiliyor. Yani bireysel krizler aslına bakarsanız. Bunlarla ilgili stres yönetimi ve kriz yönetimi ile ilgili bireysel anlamda neler yapmanız gerektiğini sizlere diğer videolarımda anlatmıştım. Onları izleyebilirsiniz. Fakat bugün bu videoda e, halkla ilişkiler ve kriz yönetimi, yani örgütlerin karşılaşabileceği, kurumların karşılaşabileceği krizleri nasıl bertaraf edebiliriz? Bu krizleri nasıl yönetebiliriz? Krizi nasıl fırsata çevirebiliriz? Bunları konuşacağız. Bu ilk videomda size halkla ilişkiler ve kriz yönetimi arasındaki bağlantıyı anlatmak istiyorum değerli izleyiciler. Peki halkla ilişkilerin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Her kurumun bir halkla ilişkiler uzmanı vardır. E onların görevleri de şudur: örgüt kültürünü geliştirmek, kurumsal imajı yerleştirmek e, halkın nezdinde ya da hedef kitlenin gözünde kurumsal imajı güçlendirmek, kuvvetlendirmek ve örgüt kültürünü, kültürünün devamlılığını, daimi olmasını sağlamak. Bunu yaparken de hem yöneticileriyle hem de hedefe, hedef kitleleriyle arasındaki bağlantıyı, köprüyü kurma vazifesi tam olarak halkla ilişkiler uzmanlarınındır. Peki yaşanılan böyle bir krizde halkla ilişkiler uzmanlarına nasıl bir görev düşüyor? Hemen bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Halkla ilişkiler uzmanı, evet, kurum imajını düzeltmek ve örgüt kültürünü, e, örgüt kültürünün devamlılığını sağlayabilmek adına çalışmalar yürütür. Çeşitli halkla ilişkiler kampanyaları yürütür. Bu hem e, kurumsal anlamda faaliyetlerdir, hem de e, var olan bir ürünün satışına ya da imajına yönelik bir faaliyettir. Bunu iki kategoride de inceleyebiliriz. Halkla ilişkiler ve kriz yönetimi arasında aslında çok sıkı, çok derinden bir bağlantı vardır. Çünkü biliyorsunuz krizler anında ortaya çıkan ve e, düzgün bir iletişim stratejisiyle, doğru bir iletişim stratejisiyle yönetilmesi gereken, aslında iyi yönetildiğinde de bir fırsata dönüşebilen durumlardır. Peki halkla ilişkiler uzmanlarının buradaki rolü nedir? Elbette ki Hem bu krizi ağır bir şekilde atlatmamak adına, daha az bir hasarla atlatmak, belki de hiç hasarsız bir şekilde atlatmak adına hem bu kurum kültürünün hem kurumun imajının zedelenmemesi adına çeşitli çalışmalar ve faaliyetler sürdürürler. Ama bir taraftan da halkla ilişkiler faaliyetlerine hız vermek zorundadırlar. Her zamankinden daha fazla bir şekilde halkla ilişkiler faaliyetleri yapmak, yapmak zorundadırlar. Gerek sosyal e, sorumluluk projeleri, kampanyalar, gerekse örgüt kültürü ve kurum imajını öne çıkartan, kendilerini daha ve doğru bir şekilde hedef kitleye, halka, vatandaşa anlatabilecek çeşitli kampanyalar yürütebilmek. Bunların yanında da elbette ki çeşitli tanıtım ve reklam kampanyalarıyla örgütün bulunduğu, içinde bulunduğu, yani kurumlarının içinde bulunduğu bu olumsuz ve kötü havayı, kötü durumu tam da aksine doğru, güzel ve keyifli bir zamana, bir döneme çevirmekle ilgili de büyük sorumlulukları vardır. Evet, karşılaşılması hoş olmayan krizler, durumlar ne yazık ki e, pek çok durumda örgütler karşılaşabiliyorlar bu tarz krizlerle ama e, vatandaşa ve halka yansımasında olabildiğince e, az e, hasar e, yaratabilmesi noktasında da halkla ilişkiler uzmanlarına büyük görevler düşüyor. Çünkü halkla ilişkilerin görevi stratejik iletişimi kurmak, örgüt kültürünü ve örgütün imajını, yani kurumun imajını asla zedelenmeden yeniden tazeleyerek çıkabilmek ve elbette ki kurumlarını yeniden, eğer kurumsal bir firma değil, satış yapabilen, yapan bir kurumsa elbette ki satışını da daha fazla bir noktaya çevirebilmekle ilgili görevleri çok fazladır. Bu yüzden her zamankinden daha çok çalışacak ve en çok çalışacak olan birim halkla ilişkilerdir. Evet, kriz yönetimi ve halkla ilişkiler arasında böyle temelden, böyle derin ve de böyle sağlam bir ilişki vardır. Bizler şimdiden hepsine kolay gelsin diyoruz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.